Hocam ne diyorsunuz? Savunma sanayindeki büyük dönüşüm, çok büyük ürünler üzerinde konuştuk ama drone böyle odak olarak hiç konuşmamıştık.
Hocam şimdi burada bence çok daha çok daha çok daha bence büyük resmi görmek lazım diyorlar ya hocam, klişe ama bence büyük resmi daha geniş, uzun süreçleri tarihsel olarak görmek lazım.
Nasıl bu hikayeyi nasıl değerlendiriyorsun? Bunu nereye bağlamak lazım? Bu dönüşümün merkezi nedir? Evet. Hı hı.
Şimdi bakın daha geçtiğimiz hafta Kızıl Elma kendi radarıyla, AESA radarıyla başka bir hava hedefini, bir hedef uçağı tespit edip bir hava hava füzesiyle onu tam isabet vurdu.
Hı hı. İnanılmaz bir görüntüydü.
Bu dünya tarihinde ilk hocam. Yani bu teknolojiyi geliştirmiş ve başarılı bir şekilde uygulamış dünya üzerinde başka bir devlet yok. İlk.
Şimdi Türkiye'yi mi takip etmeye çalışıyorlar?
Başka şimdi tabii ki yani iki başka örnekler de var. Mesela geçtiğimiz günlerde yine Bayraktar bir uzayda bir ateşleme yaptı. Bir hibrit motor ateşlemesi yaptı.
Hı hı.
Bu da dünya tarihinde bir ilk. Şimdi aslında şu oluyor. Geçmişte biz ne yapmaya çalışıyorduk?
Hı hı.
Dünyada işte F-16 var. F-16'nın muadilini bize satmıyorlardı. Yerli ve milli olarak burada üretmeye çalışıyorduk. Heron bize satmıyorlar. Yerli milli burada üretmeye çalışıyorduk. Atak helikopterlerini o yüzden burada ürettik. Tank, Altay tankı o yüzden burada ürettik. Yani dünyadaki mevcut teknolojileri biz de üretebiliriz. Bunun yarışındaydık. Bugün onun bir adım önüne geçtik. Dünyada bazı teknolojileri ilk defa biz geliştiriyoruz. Sahada başarılı şekilde uyguluyoruz. Şimdi mesela dronlar, yani SİHA'lar, İHA'ları ilk defa Amerikalılar biliyorsun geliştirdiler, uyguladılar.
Evet.
Ama Amerikalılar bunları konvansiyonel savaşlarda mesela bizim İdlib harekatında kullandığımız gibi hiç kullanmadılar.
Sürü SİHA saldırısı yapmış.
Sürü değil sadece. Yani biz mesela İdlib'de onlarca belki 100'e yakın drone kullandık. Yani SİHA kullandık ve çok ciddi başarı elde ettik.
Hı hı.
Dolayısıyla biz yeni doktrinler de geliştirmeye başladık. Şimdi buradan nereye geleceğim hocam? Bizim tarihimize baktığın zaman Türklerin tarihinde biz hep savaş teknolojileri geliştirmiş, başarılı bir şekilde dünya ile rekabet etmiş, bir yerde bir teknoloji geliştiriyorsa onu anında almış, uygulamış. Özellikle de Osmanlı İmparatorluğu Batı ile girdiği savaşlarda 17. yüzyıla kadar, 1700'lere kadar diyelim, bu mücadelede başa baş gitmiş bu mücadele. Fakat 17. yüzyılda bir kırılma oluyor ve biz bu üstünlüğü kaybediyoruz ve ondan sonra hep yurt dışından ithalat üzerine, tabii ki burada da üretim çabaları var ama teknolojik üstünlüğü kaybetmişiz.
Evet.
Biz 300 yıldır ilk defa teknoloji yarışında artık yarışta varız ve bazı yerlerde öne geçmeye başladık. Şimdi bu bambaşka bir şeyden bahsediyoruz. Ya burada yani drone ürettik, işte şunu ürettik meselesinin önüne geçtik artık.
Evet. Mesela Emre Hoca diyor ya hani çok rahat diyor. Ya zaten diyor yazılımları biz çok rahat yazabiliyoruz diyor.
Evet.
Ya bu harika bir şey yani.
Şimdi hocam bu bizim tarihimizle ilgili bir şey. Daha geniş düşünelim. İslam dünyasında bizim gibi Bu teknolojileri üretebilen başka ikinci bir ülke var mı hocam?
Maalesef yok.
Yok.
Takip ediyorlar hani Körfez'deki bazı ülkeler
Evet.
Tabii satın alıyorlardır.
ama yoklar.
Satın alıyorlar. Bazı biraz montaj üretim çalışmaları var. Teknoloji transferiyle. Fakat sıfırdan teknolojiyi kendisi üreten, yerli ve milli olarak ve dünyanın ilerisinde üreten ikinci bir İslam dünyasında bir aktör yok. Bu da bambaşka bir kırılmaya işaret ediyor. Şimdi Türk İslam dünyası.
Türk İslam dünyası diyelim hocam. Türk dünyasında da yok çünkü.
Evet, Türk İslam dünyasında da yok. Şimdi dolayısıyla burada yani bizim tarihe geri döndüğümüz bir yerdeyiz, bir noktadayız, bir kırılmayı yaşıyoruz biz. Bu son 20 yılda hani bu mesele böyle çok karikatürize edilmeye çalışıldı. Türkiye'de SİHA MİHA dendi, efendime söyleyeyim şöyle dendi, böyle dendi.
Eminönü'nden alırsın, BİM'den alırsın filan.
Ha, dolayısıyla evet işte hocam diyor bazı parçaları BİM'den alabiliyorsun ama bunları bir araya getirmek, bunun yazılımını yapmak, efendime söyleyeyim, değil mi? Bu başka bir şey gerektiriyor. Başka bir teknolojiyi ve beceriyi gerektiriyor.
Şimdi hocam dedi ki her Türkiye drone cenneti dedi. Her drone'da bir bilgisayar var.
Tabii.
Doğru.
Yani bunun üretilmesi, hazırlanması yani çok zor bir süreç olduğunu düşünüyorum.
Evet. Yani ben dünya tarihi...
Yani bunu yapabiliyor olmuş olmamız müthiş bir durum.
Evet. Bizim yani dünya tarihine baktığımız zaman hocam büyük bir kırılma yaşıyoruz biz. Ve şimdi bu savaş teknolojileri şöyle bir şey. Siz mesela NASA için geliştirilen birçok teknoloji bugün daha sonra sivil hayatta kullanıma girdi biliyorsun. Ama bunlar ilk uzay yarışında geliştirilen şeyler. Daha sonra sivil hayatta. Askeri teknolojide siz kapasitenizi arttırdıkça sivil alanda da birçok firma, değil mi? Hocam şimdi diyor ki biz geliştiriyoruz teknolojiyi ve sonra olgunlaştırdıktan sonra bunları biz efendime söyleyeyim seri üretimini yapmıyoruz.
Transfer ediyoruz.
Teknoloji transferiyle çeşitli firmalar bizden alıyor ve onlar seri üretimini yapıyorlar. Biz tamamen Ar-Ge'ye odaklandık diyor. Şimdi bunun sivil alanda da yansımaları olacak. Yani Türkiye'de şu anda Türkiye'nin savunma sanayi ihracatı 10 milyar dolar hocam. Ama bizim ürettiğimiz, yani üretmeye çalıştığımız sistemlere bak. Motor teknolojilerinden tank, savaş jetleri, insansız savaş jetleri. Bütün bunları biz önümüzdeki 10 yıl neredeyse hepsini hava savunma sistemleri, denizaltılar üretmeye başlayacağız. Kullanmaya başlayacağız.
Seri üretime.
Evet ve ihraç etmeye başlayacağız. Bu 10 milyar dolar hocam müthiş bir sıçramayla 50 milyar dolarlara atmış. Bu ne demek?
Elini açık tut hocam. 100 milyar dolar de.
Gidebilir. Bunun gitmesi nedir hocam? Şudur. Bugün kaç kişi çalışıyor diyelim savunma sanayinde? Son rakamları bilmiyorum. Onu 10'la çarp. Yani sizin artık yüksek teknoloji üreten iş gücünüz oraya kayacak.
Yani biz refah demek, biz yani geçmişte değil mi?
Bu refah, refah demek aynı zamanda.
İşte fason üretim yapan, efendime söyleyeyim, çeşitli sanayilerde montaj sanayisine sahip bir ülkeyken bugün kendi teknolojisini üreten, yüksek teknoloji üreten ve müthiş karlılığı yüksek sistemlerden bahsediyoruz.
Montaj,
Yani tarım yapıp üretim yaptığınız zaman yani o ürünü işleseniz bile elde edebileceğiniz kar ortada. 1'e 10 belki ama burada 1'e 100, 1'e 1000 kazanabileceğiniz bir sanayiden bahsediyoruz. Bunun sadece ekonomik boyutu bu. Bunun bir de dış politikada yarattığı etki alanı var. Bu da ikinci bambaşka bir şey. Yani siz bu silahı sattığınız zaman bir devlete, onunla siz çok uzun yıllar sürecek bir ilişki kurmuş oluyorsunuz. Ondan sonra mühimmatını sizden alacak, yazılım bakımını sizden alacak, yazılımının güncellenmesi ki esas bugün mesele yazılım değil mi?
bakım onarım,
Para tutan mesele de yazılım. Yazılımı sürekli sizden alacak güncellenmesini, mühimmatını sizden alacak. Yani mesela biz işte bugün bazı Avrupalı ülkelere SİHA satıyoruz. Efendime söyleyeyim gemi sattık Romanya'ya en son baktığınız zaman.
gemi sattık.
Bu Türkiye'yi bölgesel bir aktör olmaktan çıkarıp küresel bir aktör olmaya taşıyabilecek bir potansiyelden bahsediyoruz burada.
Ve dijital beyin açısından da aslında baktığımızda bütün bunların çünkü yazılımı, yapay zekası her neyse ya hepsi bu topraklarda artık üretilmeye başlanıyor ve buradan takip ediliyor.
Tabii.
Yani evet. Diyelim ki işte Romanya'ya satılan geminin bakım onarımı, beyni vesaire ihtiyaç duyulduğunda Türkiye'den mühendisler tarafından karşılanabilecek bir ihtiyaç.
Tabii.
Evet. Bu sen 10 milyar dolarlık bir
Şu an 10 milyara dayandı.
savunma sanayi bütçesinden bahsettin.
8,5-9 milyar dolarda. İhracatı. İhracat.
Bunun 500 milyon doları bakım onarım geliriymiş hocam.
Evet. Tabii.
Yani sen dedin ya hani bu sadece sattığında kalmıyor. F-16'ları Amerika bize satıyor ama bakım onarımı için, güncellemesi için işte onlardan gelen kitlere ihtiyaç var vesaire.
Tabii. Ya uçak masrafı bir 100 milyon dolarsa bir o kadar da mühimmatına, bakımına, motor yedek parçasına veriyorsunuz. Müthiş bir sektörden bahsediyoruz. Burada Türkiye'nin sanayi altyapısını da dönüştürecek olan bir sektörü aslında konuşuyoruz burada. Müthiş bir devrim bu aslında Türkiye açısından.
O zaman önümüzdeki süreçte savunma sanayinin de tetiklediği bu yeni durumla birlikte Türkiye'deki istihdam piyasası olsun, iş gücü piyasası olsun vesaire daha çok herhalde bu yazılım vesaire gibi alanlarda yeniden trend olacak gibi görünüyor.
Evet. Yani hocam ben şimdi mesela eskiden Türkiye'deki en fazla tartışılan mesele neydi?
Sanki başlamış ve daha da fazla olacak gibi görünüyor.
Üniversite sanayi işbirliği değil mi?
Evet.
Yani üniversite sanayiden kopuk, üretimden kopuk, teorik çalışmaların yapıldığı bir yerdi.
Hı hı.
Bugün öyle değil. Mesela ben kendi üniversitemde mühendis çocuklarla konuşuyorum. Diyorlar ki biz görünmez yani radar görünürlüğünü azaltan boya üzerinde çalışan bir projede çalışıyoruz hocam diyorlar.
Radar görünürlüğünü azaltan bir boya.
Şimdi evet, şimdi bu geçmişte böyle bir şey var mıydı Türkiye'de hocam?
Kulağa ilginç geliyor.
Siz yoktu değil mi?
Yoktu.
Siz mühendissiniz mesela. Kaç yıldır üniversitedesiniz. Birçok üniversite Türkiye'nin mühendis öğrencileri daha mezun olmadan bu projelerde yer almaya başladılar, çalışmaya başladılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.